Merhaba arkadaşlar, Arka Sokaklar beş yüz otuz yedinci bölüm fragmanı ile karşınızdayım. Arka Sokaklar dizisini sevenler ve dizi hiç bitmesin diyenler beğen tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Dilek'in evinde ölü gibi yatan İbrahim'in oğlu Taner, babası ortadan kaybolduğu için endişeli bir şekilde emniyete gelir. Hakan durumdan haberdar olup gerilir. Dilek'le konuşmak için buluşur. Bahar tesadüfen Hakan'ı Dilek'le hareketli şekilde konuşurken görür. Hakan'ı arkadaşça uyarmaya çalışır ancak Hakan'dan sert bir yanıt alır. Bahar Hakan'ın Dilek'le görüştüğünü Hüsnü'ye haber verir. Hüsnü sinirli bir şekilde Hakan'a çıkışır. Rıza Baba Hakan ile ilgili nasıl bir karar verecektir? Tarık ve Bülent anlaşmazlığa düşer ve evde kavgaya tutuşurlar. Tarık Bülent'i gözünü kırpmadan vurur. Zeliha da olaya şahit olur. Zeliha artık gerçekle iyice yüzleşmiştir. Panik halde babasını arar, aşık olduğu adamın nasıl biri olduğunu gözleriyle görmüştür artık. Ender ve babası Saffet nezarettedir. Rıza görüntüyü Kemalettin'e izletir ve Tarık'ı ister. Kızının katilini bulmuştur. Kemalettin kabul eder. Tarık tuzağa çekilir. Ender'i yakalamak için belirlediği adrese geldiğinde polislerden birini fark eder ve kaçmaya başlar. Ekip peşinden gider. Tarık içindeyken aracı takla atıp patlar. Zeliha'nın nerede olduğu bilinmemektedir. Bunu tek bilen de Tarık'tır. Selin Kerem'le birlikte Gazi Kafe'de ödev yaparlar. Mesut, Mehmet'in oğlu olduğunu öğrenince gerilir. Durumdan hoşlanmamaktadır. Selin'i içten içe Mehmet'ten kıskanmaktadır. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Zeliş kurtuluyor mu, kurtulmuyor mu? Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.